Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle biber salçamın tarifini paylaşmak istiyorum. Öncelikle kapya biberleri, kırmızı biberleri bu şekilde yıkadım, hazırladım. Evet, bunun gibi dört leğen falan yapacağım arkadaşlar. Büyükçe bir tencerenin içerisine doğradım. Çekirdeklerini iyice ayıkladım arkadaşlar. Bu tencerenin içerisine, içerisine sadece bir su bardağı su ekledim. Kapağını kapatıp yüksek ateşte kaynatmaya başladım. Açıp şöyle bir karıştıracağım. Daha henüz istediğim kıvama gelmemiş. Biberler hala sert, iyice yumuşamamış. İyice karıştırıp tekrar kaynatmaya devam edeceğim. Bir süre daha kaynattım arkadaşlar. Kapağını kapatıp. Evet, şimdi iyice yumuşamış. İstediğim kıvama gelmiş biberler. İyice karıştırdıktan sonra temiz bir kovanın içerisine alacağım bunu. Eğer siz tek sefer yapacaksanız tencerenin içerisinde de blenderdan geçirebilirsiniz. Ben tekrar biber koyacağım için temiz bir kovanın içerisine aldım. Diğer grubu tencerede kaynatmaya başladım arkadaşlar. Evet, bunu da kovanın içerisinde hızlı bir şekilde blenderdan geçireceğim. Biberler tamamen ezilene kadar bakın blenderdan geçirdim arkadaşlar. Yani tepsiye dökmelik salça kıvamına geldi aslında. Bu da son grup. Son grubu da te- tencerenin içerisinde blenderdan geçirdim. Rengiyle, kokusuyla, kıvamıyla çok güzel. Bunu direkt tepsiye döküp güneşte kurutup salça yapabilirsiniz ama ben öyle yapmayacağım arkadaşlar. Böyle çok ince delikli bir ilistirden geçireceğim. Kabukları ve geride kalan çekirdekleri tamamen ayıklansın. Yani salçanın içerisinde hiçbir kabuk ve çekirdek kalmasın istiyorum.
Evet, bunu yavaş yavaş böyle ilistirden geçiriyorum. Hazır sat-, satılan salçalarda biliyorsunuz kabuklar oluyor. O yüzden biz onları kesinlikle tüketemiyoruz. Kabuksuz olması için de mutlaka kendim yapıyorum arkadaşlar. Bakın posa kısmını göstereceğim ben size. Epeyce bir kabuk ve çekirdek çıkacak. Oysa ki çekirdeklerini çok iyi temizlemiştim ama yine de böyle çekirdekler kalıyor. İlistirden geçirirseniz bunların hiçbiri salçanın içerisinde olmuyor arkadaşlar. Kaynatmış olduğum biberler bitene kadar böyle ilistirden geçirmeye devam ettim. Bu şekilde posalarını ayırdım. Bunları arzu ederseniz bir kere daha sıkabilirsiniz. Bir iki gün bekletip veya direkt atabilirsiniz arkadaşlar. Evet, artık tepsiye dökmeye hazır. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir kabuk ve çekirdek yok içerisinde. Evet, böyle küçücük bir balkon var arkadaşlar. Tamamen güneş gören balkon demeyeyim, yangın merdiveninin küçücük bir balkonu. Salça yapmak için kullandığım bir yer burası. Evet, böyle bu şekilde iki tepsiye döktüm. İki tane çinko zininin içerisine döktüm arkadaşlar. Böyle dolu dolu bunlar. Bir gün sonra tabii gün içerisinde birkaç kere karıştırdım. Bakın bir gün sonraki aşamasını göstereyim ben size. Evet. Ben biber salçasını Eylül ayında yapmayı tercih ederim her zaman. Eylül'ün başlarında değil, daha ziyade ortalarında. Çünkü gündüz hava sıcak, akşam da serin olduğu için biber salçasının kıvamı ve rengi çok güzel olur arkadaşlar. Yani yaz sıcaklarında yapmanızı tavsiye etmiyorum. Renginde kararma olabilir. Evet, bu kırmızılığı kaybedebilir. Gün içerisinde bu şekilde birkaç kere karıştırdım. Yaklaşık üç dört günde kavanoza girme kıvamına geldi.
Evet, bakın bir gün daha bekledikten sonra biraz daha koyulaşmış. Tuz ekleyeceğim birazcık. Bu şekilde iri tuz ekleyeceğim arkadaşlar. Turşuluk, salçalık, turşuluk. Ama çok fazla tuz eklemeyeceğim. Çok tuzlu salçayı biz sevmiyoruz çünkü. Az tuz eklediğiniz zaman da salçayı saklaması çok zor. Ama en sonunda size nasıl saklayabileceğinizin yöntemini göstereceğim arkadaşlar. Az tuzlu veya tuzsuz salçalarınızı hiç bozulmadan nasıl saklayabileceğinizi göstereceğim. Evet, tuzunu iyice karıştırdım. Bir gün daha beklettim ve artık kavanoza girme kıvamına geldi arkadaşlar. Bakın, biber salçası domates salçası gibi çok katı olmuyor tabi. Bu kıvam kaldırılma aşaması artık. Bunları birer kilolu konserve kavanozlarına alacağım hepsini de. İyice bastıra bastıra dolduracağım arkadaşlar. Böyle bu kavanozları aldığınız zaman kullanması çok kolay oluyor. Açtığınız kavanozu dolapta muhafaza edebiliyorsunuz. O yüzden ben bütün salçaları böyle birer kilolu kavanozlara dolduruyorum. Evet, yaklaşık yedi buçuk diyeyim artık, yedi buçuk kavanoz biber salçam oldu. yirmi beş kavanozda domates salçası yapmıştım. Evet. Şimdi bunlara çok fazla tuz eklemediğim için kapaklarını sıkıca kapatacağım arkadaşlar. Hiç bozulmadan nasıl saklayabileceğinizi göstereceğim size. Biber salçasını muhafaza etmek biraz güç. Yani en iyisi tabi dolapta saklamak ama bu kadar kavanozu dolapta saklamak mümkün değil. O yüzden bu yöntemle de hiç bozulmadan uzun süreli saklayabilirsiniz salçalarınızı. Ağızlarını sıkıca kapattıktan sonra böyle büyükçe bir tencereye ters vaziyette dizdim arkadaşlar. Şimdi kavanozların yarısına gelecek şekilde su ilave edeceğim.
Evet, kapağını kapatıp yüksek ateşte bunları kaynatacağım. Kapakları tamamen vakumlansın diye bu işlemi yapıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz konserve usulü dediğimiz yöntem bu. Kapakları vakumlandıktan sonra hiçbir şekilde bozulma, e, vesaire olmayacak salçalarınızda. Güvenli bir şekilde çok uzun süre saklayabileceksiniz. Böyle fokur fokur kaynamaya başladıktan itibaren bir on beş dakika kadar kaynattım. Altını kapatıp ilk sıcağı çıktıktan sonra böyle sofra altının üzerine ters getirdim arkadaşlar. Burada soğumalarını beklettim artık. Evet, kapaklarını kontrol ettim. Tutmuş mu diye. Aynı konserve yapar gibi. Eğer kapakları tuttuysa, herhangi bir hareket yoksa veya sızıntı yoksa, zaten suyun içerisinde de fark ettiyseniz hiçbir sızıntı olmamıştı. Renginde hiçbir kırmızılık olmamıştı suyun. Kapakları çok güzel tutmuş arkadaşlar. Evet, artık bunları istediğiniz kadar saklayabilirsiniz. Aynen ilk koyduğunuz günkü kadar güzel olur salçalarınız. Domates salçalarımı da ben bu şekilde saklıyorum. Size de tavsiye ederim. Evet, biber salçamı tamamladım. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.